Patateslerin kabuğunu bir sebze soyucu yardımıyla soyduktan sonra iyice bir yıkıyoruz ve sonrasında da ince dilimler halinde kesip tuzlu su dolu bir kabın içerisine alıyoruz ki biraz nişastalarını bıraksınlar. Sonrasında patlıcanların kabuğunu pijama şeklinde soyup onları da ince dilimler halinde kesiyoruz ve tuzlu bir suya koyuyoruz. Onlar da acılarını bırakacaklar oraya. Son olarak da çarliston biberlerin sap kısmını ve çekirdeklerini ayıklayıp üç dört parçaya ayırıyoruz. Ardından patlıcanın suyunu süzüp ortadan ikiye bölüyoruz ve hepsinin üzerine tuz, karabiber ve zeytinyağı gezdirip iyice bir karıştırıyoruz. Önce patlıcanları yağlı kağıt serili bir fırın kabına alıyoruz. Onlar daha önce pişiyor olacak çünkü fırından biraz daha erken alacağız. Ardından da biber ve patatesleri mümkün olduğunca üst üste binmeyecek şekilde ayrı bir fırın tepsisinin üzerine alarak yüz doksan derecede kırk beş elli dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. En üstüne dökmek için bir yemek kaşığı zeytinyağı ve tatlı toz biberi güzelce bir eritiyoruz. Ve servis ederken de bütün sebzeleri bir kabın içerisine alıp üzerine sarımsaklı yoğurt ve sosunu koyarak servis ediyoruz.